Köseoğlu'nun notlarını aldık. Stüdyoya dönelim. Konuğumuz da Tolga Batallı, dediğim gibi ACME Holding Yönetim Kurulu Başkanı. Yanı başında. Hoş geldiniz.
Sağ olun Zeynep Hanım, teşekkür ederim.
Bugün tabii iş dünyasını da yakından ilgilendiren verileri takip ettik. Hem büyüme verisini aldık. Baktığımızda çeyreklik bazda beklenti üzeri gelen bir veri var. Yıllık bazda beklenti altı olmakla beraber tabii çeyreklik baz daha yakından odaklandığımız taraf şu an itibariyle. Bir de tabii P M I tarafına da baktığımızda orada da hani kırk sekize gelen, dokuz ayın en yüksek seviyesine gelen, hala daralma bölgesinde olduğunu söyleyelim tabii ama bir miktar toparlanmaya işaret eden bir görünüm var. E, ne dersiniz? Yani içerideki harekete hani hem canlılığa ilişkin hem talebe ilişkin ve dolayısıyla e, iki bin yirmi altıda da devamlı nasıl beklediğinize ilişkin e, değerlendirmenizi alarak başlayalım.
Tabii şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. E, Türkiye'nin ekonomisi yaklaşık son üç yıldan beri sürekli olarak böyle ciddi bir sıkıntılar yaşadı. İşte kur politikalarıyla alakalı veyahut da iç piyasadaki dengelerin yavaşlamasıyla alakalı bir ekonomide bir sıkışmayla karşı karşıya kaldık. Yalnız Türkiye'nin geneline baktığınız zaman biz Artemis Halı ve Armis Yatak olarak e, genele vurduğumuzda son bir buçuk iki aydan beri piyasalarda bir hareketlenmenin başladığını görüyoruz ve bu faiz indirimlerinin olumlu yansımaları da piyasaya e, gelmeye başladı. E, şöyle söyleyeyim, bizim iki bin yirmi altı ile alakalı beklentilerimiz son geçtiğimiz üç yıla göre mukayese ettiğinizde çok daha iyi olacağına inanıyoruz. Çünkü perakende sektörünün şöyle bir dinamikleri vardır. Yani hiçbir zaman için e, insanlar e, şey yapmazlar, e, alımlarını durdurmazlar. Sadece ötelenir iç piyasada. Ama bu faiz indirimlerinin gelmesiyle beraber konut e, piyasasındaki canlılıkla birlikte biz hem beyaz eşya olsun hem yatak hem mobilya sektörü, bunlar bizim birebir ilgilendiğimiz konular olduğu için oralarda bir hareketlilik bekliyoruz. Zaten şimdi bugün gelen beklentilerde de büyüme e, sıfır nokta altı beklenirken işte biraz önce sohbet ettik bir nokta bir geldi. Neredeyse iki katı gibi bir geldi ama genele baktığınızda dört nokta iki beklenti varken üç nokta yedi geldi. Hem bu sene sonundaki faiz indirimleri hem de önümüzdeki yılda devam edecek faiz indirimleriyle biz iki bin yirmi altı senesinin genelinden ümitliyiz.
iki bin yirmi beşte zayıftı diye anlıyorum e, talep.
E, tabii yani çünkü şöyle söyleyeyim, normalde normalde e, geçtiğimiz kriz dönemlerindeki ekonomik e, problemli dönemlerde hep şöyle olurdu.
Yani e, hayatın genel akışına da uygun olarak.
E, döviz yükselirdi, iç piyasada bir durağanlık olurdu ama sanayici bir şekilde dövizin yükselmesiyle ihracat yapmaya devam ederdi. Ama Türkiye'de son iki üç yıldan beri yaşadığımız en büyük sıkıntı kurun bu şekilde artmamış olması. Yani enflasyon oranına bakıp da kurun artış oranına baktığınız zaman buradaki bir dengesizliği zaten görebiliyoruz yani matematiksel olarak. Onun için e, eskiye, eski krizlere, eski dönemlere mukayese ettiğinizde Şimdi hem kurun düşüklüğünden ihracat yapma şansı çok azaldı. E, onun akabinde iç piyasadaki e, talep düşünce bu sefer çok ciddi firmalar finansmana erişim konusunda da problemler yaşayınca işte bunun piyasaya çok olumsuz yansımaları oldu. Konkordato alan bir firmanın sadece o firmaya yaptığı etkisi yok Zeynep Hanım. Yani bunun haricinde o yüzlerce başka e, firmalara sirayet ediyor. İnşallah yani toparlanma başladı. Bundan sonraki süreçte de bu şekilde devam edilirse ben iyi olacağına inanıyorum.
Peki şimdi içeriye dair beklentileriniz, yani iç talep açısından beklentilerinizin olumlu olduğunu anlıyorum.
Evet.
iki bin yirmi altıya ilişkin. Şimdi işin ihracat tarafını konuşalım. Çünkü son dönemde özellikle Avrupa Birliği ile Amerika arasındaki e, ne diyelim görüşmelerden çıkan yeni durum, yani A B lehine iyileştirmeler Türk ihracatçısı için bir dezavantaj yaratıyor.
Doğru.
Yorumlarını okuyoruz, takip ediyoruz. En son T İ M Başkanı'nın değerlendirmeleri vardı bu minvalde.
Doğru.
Pek çok sektör için A B ile kıyaslandığında dezavantajlı görünen bir durum var gibi duruyor. Ne diyorsunuz? Ekim ihracatı da A B'ye yüzde, pardon A B D'ye, Amerika'ya yüzde on kadar düşmüş.
Evet.
Ee, ne kadar sıkıntılı bir durum var orada?
Ya şimdi tabii bunu şöyle değerlendirmek lazım. Ee, ürün grubu bazında ve sektörel bazda konuşmak lazım.
Hı hı.
Şimdi ben tabii, evet, şimdi ben halıdan örnek verecek olursam Trump'ın geldikten sonra yapmış olduğu ek tarifeler halı grubunda yüzde on beş gibi bir ilave yük getirdi.
Sizin ürün grubunu da yakından ilgilendiriyor diye düşünüyorum. yüzde otuz mu oldu yani?
Şimdi e, hayır, e, ilave yüzde on beş bir e, yük getirdi orada.
Ha. Hani baz yüzde on beş, sıfırda on beş geldi.
Sıfırdı, sıfırdı yani on beşe, on beşe getirdi.
Özür dilerim, tamam.
Ama burada Türkiye'nin avantajı ne? Tabii Türkiye halıda dünyada söz sahibi olan bir ülke ve Gaziantep bu konuda çok ilerlemiş durumda. Yani ben rakamlardan biraz örnek verecek olursam size, örnek veriyorum. E, Gaziantep'in ihracatı bir nokta beş milyar dolarken Türkiye'nin ihracatı iki nokta üç milyar dolar halı grubunda.
Hı hı.
Sadece bu şeyde, totalde. Ama Amerika'ya baktığınız zaman Amerika'da e, Ocak-Ekim e, totalinde altı yüz otuz altı milyon, altı yüz otuz altı milyon dolar. Burada yüzde sekiz nokta yedi, yani biraz öncesinde dediğiniz gibi yüzde dokuzluk aslında bir düşüş var. Ama mobilya tarafına geldiğiniz zaman mobilya tarafındaki sıkıntı çok daha fazla. Yani bizim pandemi döneminde hem işte federasyon e, MOSFED'in hem de MOSTER'in o zamanki çalışmalarıyla çok iyi yerlere gelmişti ama pandemi çıkışından sonra tekrar düştü. Şimdi biz ne durumdayız Amerika'ya baktığınızda? Amerika'da bizim on aydaki ihracatımız iki yüz on iki milyon dolar.
Bu iki yüz on iki milyon dolara karşılık Çin'e baktığınızda Çin'in toplam yüz yetmiş milyar dolar üretim hacmi var. Bunun altmış sekiz milyar dolarını, yani yüzde yirmi altı nokta altısını aslında Amerika'ya satıyorlar. Şimdi bizim ürün gruplarımıza baktığınızda mobilya tarafında şu an yüzde yirmi beş ek tarif geldi. Sene sonunda bu yüzde otuza çıkıyor. Mutfak tarafında yüzde elliye çıkıyor. Yani bununla alakalı İhracatçılar Birliği'miz gerçekten bir mücadele veriyor ama bunun bir ülke politikası haline getirip, çünkü Amerika gerçekten işte görüyorsunuz altmış sekiz milyar dolar Çin'in oraya yapmış olduğu mobilya ihracatı var. E burada iki yüz on iki milyon dolardan, yani oraya gidilecek çok daha uzun bir yol var. Bunun bir ülke politikası haline gelip bununla alakalı ne gibi destekler verilir sanayiciye, ne yapılır, işte nakliye ile alakalı Çin'in zamanında bu işlere başladığında bir devlet politikası haline getirdiler. E, nakliye ile alakalı çok büyük destekler verdiler. Çünkü bu çok hacimli bir mal. Yani örnek veriyorum, bir konteyner halıyı yüklediğinizdeki onun ortalama rakamıyla bir konteyner mobilyanın rakamı arasında ciddi bir fark var. Onun için e, bir defa kesinlikle bu kur politikasının e, daha serbest olması lazım. Çünkü Avrupa'ya baktığınız zaman Avrupa şu an anlaştı Amerika'yla. yüzde on beş olarak tarifi netleştirdiler. Ama buraya baktığınızda siz yüzde otuzla yüzde elli ile rekabet etme şansınız çok zor.
Şimdi tabii Amerika pazarı aslında çok böyle fırsat görülen bir pazardı. Aslında bundan birkaç ay önce konuştuğumuzda bu taraftaki fırsatları daha ziyade konuşuyorduk. Şimdi biraz daha sıkıntılı bir görünümden bahsediyoruz. Çin tarafına geldiğimizde orada bir yandan da hani o söylediğiniz yüksek montanlı üretim ve Amerika'ya gidemeyecek olan tarafın bizim pazarlara gelme, ana pazara gelme riskinden de bahsettiğinizi anlıyorum. Peki yani bir bu iki başlık nasıl yönetilecek? İkincisi de hani alternatif pazar arayışı, alternatif rotalar nereler, ne kadar kompanse edici?
Ya şimdi bakın, Türkiye'de bu son zamanlarda söylenilen bir laf var. İşte tekstil sektörünün artık bittiğini vesaire olduğunu. Şimdi bugün Mısır'la mukayese ettiğiniz zaman Mısır'ın tekstil ihracat rakamı dört buçuk milyar dolar. Ama siz Gaziantep ve Maraş'ı koyduğunuz zaman Gaziantep ve Maraş'ın ihracat rakamı beş buçuk milyar dolar. Yani bu ülkeye yapılmış olan bu e, tesisler, bu yatırımlar böyle üç yılda beş yılda Mısır'daki gibi kurulmadı. Türkiye'nin çok büyük bir geçmişi var, çok büyük bir e, know-how'u var. Yani bu ülkede tekstilin e, bitmesi diye bir şey söz konusu değildir. Sadece ara mamullerden çıkar katma değerli ürünlere, yeni teknolojik ürünlere gidersiniz. Şimdi geneline baktığınız zaman bir defa e, sevmediğiniz bir işte başarılı olma şansınız yok.
Yani eğer işinizi seviyorsanız, işinizi aşkla yapıyorsanız e, burada neden başarılı olmuyorsunuz? Ama başka pazarlara baktığınız zaman bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin e, sanayicisinin ihracat yapmadığı e, ülke yok. Yani alternatif pazar arayışları, işte herkes ne diyor? Bir Afrika pazarına. Ya zaten Türk sanayicisi on beş yirmi yıldan beri Afrika pazarının her yerinde varlar. Yani ben Türkiye'nin rekabette e, bir defa şuna inanıyorum. Biz kaliteli mal grubu yapan bir ülkeyiz. Biz bugün bir Vietnam'a, bir Çin'e veyahut da o tip ülkelere baktığınız zaman o tip ülkelerin mantalite anlayışıyla bizim Türkiye'deki Avrupa'nın göbeğinde olması, fast shipment dediğimiz işte moda ürünlerini hızlı bir şekilde yapıp oraya yerleştirmede bizim gerçekten yani jeopolitik konumumuzdan dolayı bir defa çok büyük artımız var. Ama Amerika pazarına baktığınız zaman evet, Amerika pazarı çok büyük pazar. Biz e, Artemis Halı ve Armis Yatak olarak biz Orta Doğu'ya da ihracat yapıyoruz. Avrupa Birliği ülkelerine de yapıyoruz. Ama e, herkesin hedef pazarı Amerika. Rekabetin en fazla olduğu yer Amerika. Evet doğru, daha disiplinli, daha kültürlü ama
Bir de şu var, şimdi bu yeni dönemde hani farklılaşınca hikaye, yani Çin'in payının azalacağı, hani Çin'e tarifeler üzerinden farklı bizim gibi e, pazarlara, yani bizim gibi üreticilere daha fazla alan açılabileceği, buradan doğabilecek fırsatlar meselesi de çok gündeme gelmişti ya. Biraz da o eksende tartışıyoruz aslında. Yani o avantaj dezavantaja mı dönüyor sorusu soruluyor şimdi.
ya şimdi şunu söyleyeyim, bir defa Çin'deki yatırımcılar bu tariflerden dolayı hemen kendilerine yakın ülkelere gidip operasyonlarını, üretimlerini oraya kaydırdılar.
Ha, o da bir ayağı. Evet.
Tabii ki Vietnam'a gittiler, başka ülkelere gittiler, oralardan. Çinli yatırımcılardan Türkiye'ye gelip Türkiye'de araştırma yapanlar da oldu. Ama e, sonuç olarak siz her ne kadar bir işlem yapmaya, bunun ticaretin önüne engeller koymaya çalışsanız da bunun alternatif yolları her zaman için araştırılır. İşte bizim Suudi Arabistan'la bundan üç beş sene önce aramızdaki olan e, politik sıkıntılardan dolayı işte Türk mallarını almamak istediler. Ama Suudi Arabistan'da iş adamları geldiler, buradan bir şekilde mallarını aldılar, e, hayatlarına devam ettiler. Ben şuna inanıyorum. Türkiye'nin hem Avrupa tarafında hem de Amerika tarafında şansının her zaman olacağına inanıyorum. Yani e, evet, Çin e, bugün bir sıkıntı yaşıyor. Gerçekten sıkıntı yaşıyor çünkü onlara koyulan ek tarifeler e, çok fazla. Ki ben orada Amerika tarafından baktığımda da işe, bence Amerika işin doğrusunu yaptı. Çünkü milyarlarca dolarlık malı alıyorlar Çin'den ama kendi ürünlerini oraya satamıyorlar. E bu da e, çok haklı bir rekabete e, benzemiyor. Ama Amerika çok büyük bir pazar. Her ülke oraya mal satmak istiyor, her iş adamı oraya mal satmak istiyor. E, kaliteli olduğu sürece, ki Türkiye'de kaliteli üretiyor, bence e, Amerika hala Türkiye için e, bir fırsattır.
Ee, peki yani bu fırsatı o kısa vadeli görmüyorsunuz ama anladığım kadarıyla.
Tabii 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 tabii.
Çünkü kısa vadede şu an pek işler öyle görünmüyor.
Yani şöyle söyleyeyim bir defa.
Yani ne kadar yani hani bir şimdi bu vergi oranlarının müzakere edilmesi gibi bir süreç olması gerekiyor anladığımız kadarıyla.
Doğru. Doğru.
İşin bir de tabii A B ayağı var. Bunun nihayetinde eğer daha avantajlı bir çıktı olursa Amerika bizim için fırsat mı olacak? Yoksa şunu mu demeye çalışıyorsunuz? Bu tarifeler bu haliyle kalsa bile hani Türkiye'deki sektörlerin direnci ve kalitesi bir şekilde kendine alan bulur.
Bir defa kesinlikle katılıyorum buna ama zaten şimdi bu doğrultuda bizim Türkiye Cumhuriyetimizin hem bakanlıklar olsun hem dış ticaret olsun, e, tim olsun bununla alakalı çalışmaları zaten şu an yapıyorlar. Yani ben şuna kesinlikle inanıyorum. Avrupa ile nasıl bir orta yol bulunduysa ki bizim bana göre tarihimizdeki en iyi dönemimiz olacak diye ümit ediyorum bu dönemin. Yani hem bizim Cumhurbaşkanımızın hem de Trump'ın ilişkilerinden iyi olmasından mütevellit. Yani bu, bu tarife oranları bir yerde ortak yolda buluşacağına inanıyorum. İşte o zaman Türkiye için çok daha büyük bir fırsat olacağına kesinlikle inanıyorum ben.
Tolga Bey, teşekkür ediyorum katıldığınız, vakit ayırdığınız için.
Tamam.
Tolga Batallı konuğumuzdu. Burada iş dünyasını bitiriyoruz. Birazdan Çağlar Kuzlukluoğlu'yla Akıllı Para var. Bloomberg H T'den ayrılmayın. Görüşürüz.